Önce kaldırıma çıktı, ardından mağazanın vitrinine daldı. Güvenlik kamerası Kırıkkale'deki Samsun Bulvarı'nda kayıtta. Burası ise bir mobilya mağazası. Her şey normal seyrinde giderken bir anda kontrolden çıkan bir otomobil kadraja giriyor. Araç o hızla mağazanın vitrinine dalıyor.
Biz buradaydık işte böyle. Buradan birden bir fren sesi duydum. Birden yoldan çıktı. Biraz rampaladı, sonra buraya geldi, frene bastı ama kurtaramadı. Direkt geldi, cama girdi. İşte buradan taklayı açtı.
Mağaza çalışanları kaza sırasında kendilerini aracın altında kalmaktan güçlükle kurtardı. Olay yerindeki vatandaşlar da büyük korku yaşadı.
Yani insan ister istemez korkuyor tabii. Yani zor bir durum.
Aracın sürücüsü emniyet kemerinin takılı olması sayesinde kazayı hafif sıyrıklarla atlattı.